Kaçak kat çıktık resmen ya. <laughs> Tamam. Şunu biraz şunu biraz popişim oturabilecek şekilde yapalım.
Popişim.
<laughs> Tamam, okey.
Kayar mı bu? Kaymaz.
Zaten yavaş gideceğiz. Lay lay lam gideceğiz ya.
Aynen.
Tamam.
Merhaba. Bugün e, kamplı bir tur yapıyoruz. Tam bana göre prenses turu. Rotayı ben oluşturdum. Şimdi arkadaşları bekliyoruz. Onlar gelince alışveriş yapacağız ve yola çıkacağız.
Tabii Yalova'larda ne yapıyorsun?
Köpek severim. Onun dışında ay ısırıyor artık.
Isı <laughs> Isırmaz.
<laughs> Bu artık başka bir şey.
O seni seviyor.
Aşkım hayır. Hayır onu da. Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
O oynuyor seninle.
Ama ben de ısırarak değil.
Hayır. Keyfi yerinde onun, şu anda mutlu.
Tahmin edin. Eşyaları kim taşıyor?
<laughs> Kim taş?
Çadır bende. Kıyafetler bende. Yumurtalar bende. Özcan Bey de
Sürüşümüz başladı. Yavaş yavaş hareket ettik. Grupla buluştuk. Devam ediyoruz. Yalova'dan çıktık. Çınarcık'a doğru devam ediyoruz. Lodos var, bayağı bir kafadan esiyor. Hava şu anda güzel.
bir rüzgar var. Ne yapacağım ben? <laughs> Artistlik yapıp yükleri de vermedi.
Safran köyüne geldik. on kilometre oldu. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Bir mola verdik. Bugün prenses turu.
Çekmişsin sen. Salyaları akıtmış. Salak seni.
Hadi gidelim. Ne yapıyorsun Tubi?
Benim
Sümüklü Tubi.
Kampa gidiyorum.
Kampa mı gidiyorsun?
Evet, kampa dair çok güzel planlarım var. Marshmallow partisi.
Marshmallow partisi.
Araziye girdik. Rüzgar etkisini azalttı. Tubi burada gidiyor. Yine bir mücadele içerisinde. Güler ailesinin evini taşıyor. Şekil yapma, devam et. <laughs> Yol bozuldu. Bir tırstın.
Evet.
Bir şey olmaz. Bugün sakin bir sürüş yapıyoruz. Harika. Devamlı bam güm gitmenin bir anlamı yok. Biraz da keyif yapalım. Hem de vücudumuz kendini yeniler. Hafta içi antrenman, hafta sonu reko. Böyle böyle dengeleyeceğiz. Dizlerimize iyi bakmamız gerekiyor. Sağlıklı olan bu. Aynı zamanda ruh sağlığımızı da düşünmemiz gerekiyor. Bisiklet ve doğa tamamen ruhumuzu dinlendiriyor. Geri dönüşü gerçekten iyi bir antrenmana eşdeğer bence. Bir triplere girdin. Kamerayı
Evet. Poz veriyorum şu an.
poz mu veriyorsun?
Evet. <laughs> Video mu?
iki bin yüz liraya bulmuşuz. Hala indirim aldık. Black Friday midir nedir onu bekledik.
Nerelere gidiyoruz? Teşekkürler teyzeciğim. Tuba tetikçi gibisin yemin ediyorum ya. Hem şehire yakın hem şehirden uzak. Doğanın içerisindesiniz. Ailenizle gelebilirsiniz buradaki tesislere. Çok güzel zaman geçirirsiniz. Yalova'dan burası on beş kilometre sadece.
Aynen. Şu an mesela on iki kilometre.
Çok güzel bir yer.
Keyfin nasıl Tubi?
Keyfim gayet yerinde.
Sevdin mi?
Sis yok.
Sis yok. Karadeniz'e benzemiyor.
Yağmur yok. Aynen. <laughs> Ya ilk gün mesela sürüyoruz ya.
Hı.
O heyecanla zaten bir gün öncesinde de biz saçma bir şekilde <laughs> otuz beş basarak Ardeşen'e gittik ya.
Evet.
O yanlış bir karardı. Yani o benim saçmalamam.
Ö- Ö- Özcü demişti sana ama gidersek yorulursun diye.
Aynen. Ve ilk gün mesela yağmur yağıyor, okey.
Sonra?
Mesela dinlendik gece. O da okey. Ama sonra kamp yapmak,
Kolay gelsin abi.
bence ondan sonra en zoru kamp yapmaktı yani. Çünkü ben çadırda hiç dinlenmedim. O yüzden beşinci günde suratım <laughs> iki kilo var.
Kurbağa suratı gibi.
Aynen. Ya bir insanın gözünün üstüyle altı şişer mi aynı anda?
<laughs> Şişer. Orası Karadeniz.
Ya mesela beş gün sürdük ya. Eve gittik, birkaç gün sonra Bulut Şelalesi'ne gittik. Asla süremiyorum. Yani ben İstanbul'a geldim, hala yol bisikleti süreceğim.
Ö
Gidemiyorum. Böyle depresyona falan girdim. Dedim ben artık süremeyeceğim galiba.
Ö Ö Özcü'yle turlar böyle.
Aynen.
No pain bro.
Aynen Burcu.
Heh. Cevizli Bahçe'ye <clears throat> beş yüz metremiz kaldı. Neredeyse geldik. Artık dinlenmeye geçmek istiyoruz. Keyif yapmak istiyoruz. Prenses turumuzda çok yorulduk. <laughs> Karnımız acıktı mı Tubi?
Hem de nasıl.
Değil mi? Temiz hava falan bir insanın karnını acıktırıyor.
Ben zaten bisiklete binince hemen karnım acıktı.
Hayır, sen o bir bahane senin için. Sen yemeği seviyorsun.
Evet.
Bisiklet sana bir bahane oldu. Aa, on kilometre sürdüm, bir şeyler yemem lazım.
Enerjim bitti.
Enerjim, enerjim bitti falan filan. Tubi, kendini aldıklarınla ben Çin Seddi'ne giderim. <laughs> Şaka şaka.
Yemeyebilirsin.
Yiyeceğim. Evet, Cevizli Bahçe'ye geldik. Biraz keyif yapalım. Burası çok güzel bir yer. Şiddetle tavsiye ederim. Selam. Merhaba. Selam. Merhaba. <laughs> Sonunda geldik. Ne haber?
Gel bir öpeyim ben seni, özledim ya.
Ben de özledim abi.
Şimdi üstümüzü değiştirdik. Bir şeyler atıştırdık ve yürüyüşe gittik.
Normalde bu videoyu Özcan çekecekti ama şu an arkadaşlarıyla küçük bir dedikodu yapıyor. Ona odaklanmış durumda. <laughs> Ben de yalnız kaldım.
Evet Tubi Hanım, yürüyüşümüz nasıl geçiyor?
Bak yüzüm nasıl gülüyor bu turda. Çünkü hiç terlemedim.
Tuğba diyor ki bundan sonra diyor hep böyle diyor turlar yapalım diyor.
Tersiz bir tur. <laughs>
on kilometre bitti diyor, hemen diyor mola.
Yok yok.
<laughs> beş kilometre geçti yine bir mola.
Aynen.
Hiç terlemedim diyor.
Şey şey.
Ne var Karadeniz falan filan.
Yok.
Bu arada Cevizli Bahçe'den soldan devam ediyorsunuz. Çok yaşlı bir çınar ağacı var. O çınar ağacından sağ taraftan devam ediyorsunuz. Bir beş kilometrelik bir yürüyüş parkuru var böyle. Oradan devam ediyorsunuz. Mağaralar falan var. Ya buraları hep böyle keşfedebilirsiniz. Çok güzel yerler. Taşıyalım mı bunları? Ha, yakmak için mi atıyorsun? Tamam. Ver şu büyüğü bana. Bir dakika bekle, sen atma şu anda.
Atma.
Bekle. Ver o büyüğü bana.
Aa, aa.
Bekle. Getir onu yat. Bekle abi bir dakika. <laughs> Bırak tamam.
Bırakıyorum. Bu bana fazla. Pardon.
Merhaba.
O sopayla ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bu öncelikle bir sopa değil. <laughs> Roket atar.
<laughs> Pardon.
R P G yedi. <laughs> Bazuka.
Benimki sopa.
Sizin içtiğiniz çaydan biz de içmek istedik.
<laughs> Yok, Tuğba'nın genel hali böyle.
Şarabı boş ver.
Allah sana cidden akıl fikir versin.
Bu orman bana hiç yaramaz. <laughs>
<laughs> Baya kafan güzelsin ha şu anda gerçekten.
Ya evet.
Mutluluktan galiba.
Evet. Doğa yürüyüşümüz bitti. Çok yorulduk. <laughs> Bu sefer tatildeyiz arkadaşlar. Efor yok. Segment yok. <laughs> Ter yok. Yokuş yok. Rahat rahat takılıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz. <laughs> Kafamıza göre takılıyoruz. Kamp alanına geldik. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz.
Lazım şimdi.
Evet. Marshmallow.
Ne yapıyorsun Tubi?
Marshmallow partisi yapacağımı söylemiştim.
Gözlerim mahvoldu.
Evet, kör oldum.
Ya ne tarafa dönersek gücümüze gelmesi de ilginç yani.
Ha. Gözümü açamıyorum ama güzel bir marshmallow.
Ne yapacaksın onu şimdi?
Şey, şimdi çikolata şov yapacağım. <laughs>
Salak. Yaşıyor kendi kendine bir şey yine.
Lucas gel. Lucas gel buraya. Bakma bana öyle, gel buraya. Gel buraya.
Burada bir tane çadır şeyi var ya.
Gel gel gel. Lucas, öncelikle poponu değil yüzünü çevir bana.
Ama aslında hani eski şeyler ceviz altına yatılmaz derler.
Ceviz altında yatılmaz diye bir laf vardı.
Evet. Çok serin olurmuş abi.
Ha? Serinlikten dolayı mı o?
Evet abi. Öyle derler bizim
Bana sanki bana sanki serinlikten değil böyle mayıştırıyor, uyuşturuyor gibi bir şey.
Hayır, bir, bir hava salgılıyor ceviz.
Mayıştırıyor kanka. Biz biz
Öyle biliyorum.
Bilmiyorum da abi.
ben kalkamıyorum ya. Nasıl uyuyorum?
Ceviz, ceviz gölgesi çok serin olur derler bizim orada.
Serin oluyor.
Coz.
Yatılma altında derler. Yazın bile yatılmaz derler yani.
Yazın güzel olur.
Yok, buranın sahibi dedi. Abi dedim hepimiz ama. Dedim uyu kalkamıyoruz dedim ya. Aptal gibi geziyoruz dedim. Mayışmış böyle. Dedi ki ceviz ceviz ağacı dedi şey yapar dedi. Uyku yapar dedi. Şu anda değil. Yazın gelmiştik biz. Yapraklar falan.
Ha, aynen.
Kalkamıyoruz böyleyiz. Kalkıyoruz düşüyoruz, kalkıyoruz düşüyoruz böyle. Sanki çekmişiz kafaları böyle. Kendimize gelemiyoruz. Öyle deyince algıladım olayı. Ağır bisikleti sürmesi gereken kişi sensin.
Neden?
Senin güçlenmen gerek. Çünkü daha zor rotalar yapacağız seninle. Çok prenses turları yapacağız ama
Prenses turları yapacağız mı arada? Çok az. <laughs>
mesela yaz tatilinde Toroslar seni bekler.
Tamam.
Ve hiç masum olmayacak.
Yol bisikleti.
Sıcakla sıca- yol bisikleti değil, M T B, arazi, dağlar ve Toroslar.
Ha.
Kıyı şeridine ineceğiz. Toroslarla aynı şekilde Toroslara bir daha çıkacağız. Ve çok sıcak olacak. Belki de Karadeniz'i özleyeceksin.
<laughs> Sizin özlemem.
Bilemezsin.
Bisikletlerimizi hazırlıyoruz. Prenses turumuz bitti. Köy kahvelerine uğrayarak Yalova'ya döneceğiz. Ondan sonra İstanbul'a geçeceğiz. Tubi şu anda bisikletlerimizi <laughs> biz Tubi şu anda bisikletlerimizi hazırlıyor.
Hazırlıyoruz. Sabahtan beri çalışıyoruz.
Sabahtan beri çalışıyor. Tubi Hanım <clears throat> yine arı gibi çalışıyorsunuz.
Vallahi biraz öyle oldu.
Öyle. Karadeniz kadını güçlüdür.
Siz de tam bir Ağustos böceğisiniz.
Ben Ağustos böceğiyim.
<laughs> Aynen.
Öyle.
Sert dur yapmadım diye.
Sert tur yapmadım diye çalışmam.
Köle gibi çalışıyor. Ay.
Evet.
Şimdi bunu bir yere takıyorum. Şuraya mı?
Bir altına. Bak bir altı. Evet oraya. Evet güzel.
Ah.
Sonra Özcan yük taşımıyor falan. Bu ne? Hoş. Hoş mu bu?
Yani bence benimki yine daha ağır da.
Ya he he. Benimle yarışmaya kalkma.
<laughs> Benim gibi düşünün.
Benim gibi bir düşman kazanma. Tamam mı Tuğba? <laughs> Rahatsız olursun.
Gidiyoruz. Kapıdan çıkar.
Cevizli Bahçe'den çıktık. Şimdi yavaş yavaş Yalova'ya gidiyoruz. İdo seferleri iptal olmuş fırtınadan dolayı. Eskihisar'a gideceğiz muhtemelen. Oradan devam edeceğiz. Kurtköy'e geldik. Sakin sakin dönüyoruz. Gruptan arkadaşlar ileride bekliyorlar. Pedalşörlerle beraber güzel bir hafta sonu geçirdik. İdo'nun iptal olması seni üzdü mü?
Bir tık üzdü. Ya bayağı üzdü. <laughs> Yani.
<laughs>
İdo benim konfor alanımdı.
Konfor. Evet. İstemediğim bir yolculuk yapacaksın Marmaray'la. Safran'a geldik. Hava durumunu bir kontrol ettik. Rüzgar devam ediyor. Zaten mesaj geldi. Sefer iptal oldu diye. Şimdi Eskihisar'a pedallayacağız. Oradan da feribotla geçeceğiz. Ondan sonra Marmaray. Safran köyüne geçtik. Evet, Yalova merkeze geldik. Pendik'e İdo varsa o şekilde devam edeceğiz. Yoksa Eskihisar'a mecburen pedallayacağız. Yandan geçiş var galiba.